İzin alabilir miyim diyor bugün ama diyor tabletim yanımda olacak diyor. Ben hani diyor evrakları diyor şey yapacağım diyor. Mesela hastaneye giderken bile tık tık oradan evraklarını yapmaya devam edebiliyor.
Tabii ki.
Ee, saha ekibimiz aktif olarak bunu kullanabiliyor. Ee, biz daha sahadayken onlar iş atayabiliyoruz. Ayrıca hani vatandaşın şu şeyleri de ortadan kalktı. Mesela işini hızlandırmak adına eskiden e, şunu söylüyordu. İşte ben e, elden takip edeyim, evrağımı alayım ben götüreyim gibi şeyler söylerken biz buradan yazıyı yazıp süreci başlattığımız noktada anında İmar Müdürlüğü'ne ve ilgili diğer müdürlüklere evrağımız e, online bir şekilde hemen gitmiş oluyor. Biz onları, onların yerine çok daha hızlı ve sistem üzerinden bu e, gidiş dönüş işlemlerini yapabiliyoruz. E, şimdi FlexCity gelince tabii ilk başta insanlar herkes olduğu gibi hani yeni şeye tepki vermek hepimizin doğasında var.
Hı hı.
Hani yapabilir miyiz falan gibi kaygılara düştüler ama mesela şu anda emekli olmak üzere olan bir personelim var.
Evet. Evet.
üç ay gibi bir süre sonra Tezcan Hanım ve hala bir şey öğrenmeye çalışıyor.
Te- Tezcan Hanım. Evet.
Bu beni çok mutlu ediyor. Yani e, bu gayreti, bu çabası ve entegre olabildi. Bakın yani içimizde hani yaş olarak da en büyüğümüz o. E, memuriyet olarak da en e, hani eskimiz o. Ama buna rağmen bu sisteme entegrasyon konusunda ciddi anlamda e, rahat e, çalıştı. Hani ya şöyle, bütün, bütün o biliyorsunuz bir haritamız var bizim, tarihçemiz var.
Süreç haritası. Evet.
Süreç haritamızda biz onun nerede olduğunu görebiliyoruz. O da şöyle bir avantaj sağlıyor. Şimdi insanlar e, bu ruhsat e, müdürlüğünün şöyle bir durumu var. Biz halka inen bir müdürlüğüz. Yani esnaflarla muhatabız. E, esnaflarla muhatabız. İnsanlar ne yapıyorlar? Şöyle bir şey izlemeye başlıyorlar. E, yani psikolojik olarak hani işi hemen hallolsun. Hani yasal çerçeveyi bile beklemek istemiyor. Evrağı tam olmasa bile. E, eskiden işte benim evrağım üç aydır bekliyor, beş aydır bekliyor falan derlerken biz hemen bir tuşa basarak hayır diyoruz ki işte siz yedi gün önce başvuru yapmışsınız. Evrağınız şu müdürlükte işte falan gibi e, çok daha doğru cevaplar verebiliyoruz.
Evet.
Dosyaya gitmemiz gerekmiyor. Hani her şey artık sistemde.
Evet.
E, bu bir kere e, insanların yorulması açısından da iş gücü açısından da ciddi bir avantaj sağladı. E, ve de vatandaşa çok daha tatmin edici cevaplar veriyoruz ve süreç bir yerde diyelim ki tıkandıysa, beklediyse bunun analizi mümkün. Yani evet diyelim ki bir ruhsatlandırma süreci gecikti ama nereden dolayı gecikti? Bu gelirler taşınmazdan dolayı mı gecikti? İmardan dolayı mı gecikti? Bizim mi müdürlük olarak bir hatamız var? Üst yöneticilerimizin de bunu analiz etme şansı var.
Şöyle şeyler de kazandırdı belediyemize. Biz ruhsatlandırma sürecinde tabii bu gelen mükellefin ne kadar borcu var yok, e, görebildiğimiz için, e, biz mümkün mertebe işte çevre temizliğini de alıyoruz, emlak, aslında başka müdürlüklere de kendi işimizi yaparken yardımcı oluyoruz ve belediyenin de gelirini arttırıyoruz. E, böyle de, e, yan düşünemediğimiz ama sonradan çıkan alternatifleri oldu. Ruhsata gelip geldikten sonra, e, borcunu ödeyen mükellefleri de oradan analiz edebiliyoruz. E, bu da çok ciddi bir, e, müdürlük olarak bir ciddi bir başarı, e, göstergesidir.
Ekle eklendi ya, evet, yani ilk gün sadece hani evrağın imzası mı olur diye kaygısı vardı ekibin.
Hı.
Ama herkes evraklarını taradı, ekledi ve öyle gönderdi.
Aynen öyle.
Yani ilk gün itibariyle bizde aslında E B S kullanıldı.
Evet.
Hani test dönemi, yani kendi içimizde eğitimler, çalıştaylar oldu ama bu süreci sağlıklı atlattık.
Tabii ki. Hı hı. Ya bu genel yapıda da devlet yapısında da aslında bazı değişiklikleri yerinde, e, şey yanında getirecek web tabanlı sistem. E, yani, e, bir müdürümüz, örnek veriyorum, bir işi oldu, bir cenaze işi oldu, bir il dışına çıktı ya da bir toplantı için Ankara'ya gidiyoruz. E, bu noktada bile kendi evraklarımızı kendimiz görüp bir başka müdürün kontrolüne bırakmıyoruz. E, bu insanlar benim yönetmeliğime hakim değil, benim yaptığım işe hakim değil. Hiç kimse benim kadar bunu bilemez. E, o zaman ne oluyor? Tabii benim içim rahat ediyor. Şimdi FlexCity, e, elemanların bize şöyle bir desteği de oldu. Ben onu çok, çok hoşuma gitti. Şimdi biz ca-, e, şeye geçtik, testlere geçtik. Şimdi testleri yapıyoruz mesela. Bir arkadaşımız burada bize tek tek yaptırttı. Hani Şilan Hanım lütfen biz görmek istiyoruz. Tamam yapıyorsunuz ama işte ben ekranımı açtım. Buradan bakacağım. İşte burayı yapacağım. Değil mi falan. Hani evet. Birebir bana onu kullandırdılar. Bir tek bana değil yani tüm arkadaşlara tek tek kullandırdılar. Ayrıca mesela benim diyelim ki bir elemanımız imara bir yazı gönderiyor. FlexCity'nin bir elemanı da imarda bekliyordu. Ben de şunun için çok teşekkür ederim. En başından beri mesela beni çok, e, şaşırtan şeylerden bir tanesi şu oldu sizlerle ilgili. E, ben her zaman bir desteğe çok rahat ulaştım. Yani, e, akşam da arasam, hani gündüz de arasam, telefonlarıma hiç çıkılmama gibi bir şey yaşamadım.
Evet.
E, ayrıca da, e, hani şirket hiyerarşimizde en üstten en alta kadar bütün arkadaşlar tek tek, yani bu kadar mı ilgili olur? Gerçekten beni çok şaşırttı. Hani o anlamda da nezaketleri içinde, ilgileri içinde tek tek hepsine gerçekten minnettarım.